Canlarım merhabalar, Kova burçları. Bakalım sizin için melekler ve ataların kehaneti kartlarımız ve tarot kartlarımız neler söyleyecek? Şimdi hayatında ilerlemeden önce diyor sana bir plan yapmalısın. Bir strateji belirlemelisin. Çünkü savaşçı kişiler plansız iş yapmaz. Atacağın adımları iyi belirle. Ondan sonra kendine zaman ayır ve harekete geç. Kendini artık daha hazır hissedeceksin. Hayatta, aşk için de diyebiliriz bunu. Bu kartlar da sana rehberlik edecek. Ve aynı zamanda hislerini de diyor sana kullan. Baş rahibe kartımız var çünkü. Olumsuzluklar geride kalsın. Olumlu her şeye odaklan artık. Dişil enerji aktif olsun. Aslında bu enerjilerini kullanma durumun var. Diyor ki sana bu güçlerini kullan. Yükselme fırsatına sahipsin. Disiplinli olmalısın. Hedefin neyse buna daha çok yaklaşacaksın. Sezgilerini kullan. Bunlar sana doğru yolu gösterecek. Her insanın sezgileri vardır. Yani bunları kullanmayı bilmek lazım. Doğru kararları vermek lazım. Bilgiye açık olmalısın ve kabul etmelisin. Karar vermeden önce bu bilgileri toplaman gerekiyor. Kahin kartımız var. Melekler, atalar seninle konuşuyor bu kartla.
Sana doğru yönü gösteriyor. Yani önemli konuşmalar, işaretler, mesajlar önüne gelebilir. Buna dikkat edeceksin. Bunları okumayı bileceksin. Her şeyi açıkça görebilirsin. Kendiliğinden bazı şeyler oluşacak. Bundan sonraki hayatında ne yapman gerektiğini daha iyi bileceksin. Melekler seni destekliyor, ona güvenmelisin. Ve daha güçlü, daha cesaretli, kendini daha güvende hissedeceksin. Yani şimdiye kadar belki bazı şeylerde pes ettin ama şimdiden sonra o pes etme durumların ortadan kalkıyor diyebiliriz. Daha böyle kendine güvenerek bir şeyler yapacaksın hayatında. Aşk hayatında da yine aynı şekilde. Hep geriye çekilmiş olabilirsin. Yani e, hayatımı kimseye alamam demiş olabilirsin ama şimdiden sonra daha böyle hareketleneceksin yani. Kendine bir güveneceksin ve evet ilişkiye hazırım diyebilirsin. Neye inanıyorsan ona odaklan. Çünkü bu hislerin doğru olacak. Birine karşı bir şey hissediyorsan o hislerin doğru olacak. Böyle de diyebiliriz yani. Ayrıca insanlara, hayvanlara yardım eden, yani artık şimdiden sonra daha bir böyle birilerini koruma e, durumuna geçme, daha böyle onlar senin enerjini daha güçlendirecek bu yapacağın iyilikler diyeyim. Daha e, farklı hissedeceksin. Zaten o enerjiler, yaptığın iyilikler, frekans, enerji sana bin katı daha geri dönecektir. Buna emin ol yani. Etrafında herkesle ayrıntılı şekilde konuşma ihtiyacı hissedebilirsin ayrıca. Şimdi aşk hayatına bakacak olursak hayatına biri gelmek için acele ediyor. Çok kararlı birisi. Ee, şimdi tanışma iki kartta diyor ki seyahat esnasında olabilir. Gideceğin bir mesela bir etkinliğe gidersin, işte e, geziye gidersin, nereye gidersen burada olabilir. Bir tanışma, yani bir şehir değişikliği sebebiyle olabilir.
Ee, ama burada şimdi biraz diyor ki kararsızsın, kararlı ol. Ee, gurur olmasın, kibir olmasın, bencillik olmasın, sıkıntı yapma. Ee, gelecek olan kişi sabırlı biri olacak. Geleceğini düşünen biri. Böyle gayrimenkul, finans, tarım, toprak işi, mühendislik, proje, yani bu tarz meslekler, böyle kendine bakan, belki e, dış görünüşle alakalı giyim üzerine bile mesleği olabilir. İlk tanışmada biraz mesafe olabilir aranızda. Seni gözlemleyebilir. Önce dostça başlayacaksınız, sonra ilerleyecek. Sen daha böyle onu gördüğünde daha da aceleci davranabilirsin. O zaten evet bir ilişkiye hazır ee, ama hani böyle pat diye sana aşığım demeyecek yani. Yavaş yavaş yaklaşacak. Sen tanıdığın, tanıdığın zaman daha böyle bir enerjik, daha böyle bir hızlı hareket edebilirsin ona karşı. Demek ki beynini ve enerji tutacak, yani uyumunuz olacak. Daha tutkulu, böyle daha kararlı ve kendini onun yanında daha böyle bağımsız hissedecek, özgür hissedeceksin ve çok sosyal olacaksınız. Çok gezebilirsiniz yani ikiniz. Bir de bu kişinin yurt dışı bağlantıları olabilir, yurt dışında işte gidiyor geliyor olabilir, orada yaşıyor olabilir ya da farklı kültürden biri olabilir. Yani yabancı biri bile olabilir. Bazen aşk için çok ümitsiz ya çok kötü durumlar yaşamış olabilirsin. Çok üzülmüş olabilirsin. Yalnızlık çekiyor olabilirsin. Ama bunlar geçici. Çünkü diğer kartlarım çok iyi geldi. Aşıklar kartında var. Kupa Prensi de var. Dünya kartı da var. Güzel kartlarımız da geldi. Bu kişi çok böyle çalışkan olup birikimini yapmış birisi. Yani böyle belki alacak da olabilir, yeni işte ev alır, araba alır. Ne alacaksa. Yani parasal sıkıntınız olmayacak diyebiliriz. Bir kere mutlu, böyle güvende, başarılı bir aşk ilişkisi, mutlu, huzurlu, tutkulu bir aşk bekliyor aslında size. Bir kere kendine bakan bir kişi. yirmili ve otuzlu yaşların arasında diyeyim, kırk yok, yirmili ve otuzlu yaşlar diyebiliriz.
Çok kısa sürede hayatına girebilir tabii ki. Ne zaman girer? altı ay içinde girebilir. Yani bu altı ay dediysem şöyle düşün. Yani belki yarın. altı ay içine yarın da giriyor. Bugün de giriyor. Yani öyle düşün. Çok uzun sürmez bence. Ayrıca meslek olarak teknoloji, seyahat işleri, turizm, lojistik gibi işlerde yapıyor olabilir. Araç sektörü, uluslararası ticaret gibi işlerde yapıyor olabilir. Birbirinize aşık olacaksınız ilerleyen zamanda diyeyim. Yani böyle birazcık birbirinizi tanıdıkça daha da aşık olacaksınız birbirinize. Çok iyi. Ve çok o kişi çok çabalıyor. Aşk için çok çabalayacak. Yalnız kibir varsa iki tarafında kibri son bulmalı. Böylece ruhsal olarak daha dingin olacaksın, daha özgür olacaksınız birbirinize karşı. Birbirinizi kontrol altına almaya çalışmak, birbirinizi kısıtlamak, kıskanmak ve baskı yapmak birbirinize zarar verir. Ve kibirli olmak, ben yaptım, ben aldım, ben başardım, işte ben yönetirim. Öyle değil. Birbirinizle anlaşmaya, uyum içinde olmaya bakın. Boş ver böyle şeyleri. Yani birbirinizi sıktıkça, kısıtladıkça birbirinize zarar verirsiniz. Yine üzüntü, yine yani pişmanlık olur. Onun için bunları yani olmaması lazım. Aynı zamanda bu kişi, bak su etkisi var, e, romantik birisi. Yani senden de bunu <laughs> bekleyecek olabilir. E, sen daha mantıklı düşünüyor olabilirsin ama biraz daha duygularınla hareket et. Su etkisi de yani belki kendi güneş burcu, yükselen ay olarak düşün. E, İlla ki bir romantikliği olacak yani. Bu ilişkiyi yürütmesi için şimdi mesela aile veya iş sorumlulukları da var. Biraz onlarla da uğraşması gerekecek ama pes etmeyecek yani. Sana karşı manipülatif, işte toksik olmayacak. Yani ben çok güzel gördüm. Yani birbirinizi etkilemeye çalışacaksınız zaten. Hani uğraşacaksınız bu aşk için diyelim. Umarım her şey güzel olsun. Takip etmeyi, paylaşmayı, aldım kabul ettim yazmayı unutmayın.